Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ın ikinci serisinde arkadaşlar, siz de diğer birinci seri arkadaşlar izleyip gelebilirsiniz. Yani o videoyu da bayağı montajladım arkadaşlar. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar elli abone olmuşuz. Şimdi arkadaşlar elli iki aboneyiz arkadaşlar. Sizlere çok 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 teşekkür ederim abone olanlara arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Bugün biliyorsunuz ki dünkü söz verdiğim gibi arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Yeni ev, ev kurmaya arkadaşlar eşyaları toplayacağız. Diğer bölümde de ne yapacağız? Evi kuracağız arkadaşlar. Şimdilik odunla, odun kıracağım. Şöyle. Kır abi, kır kır kır. Şöyle. Böyle odunlar var aslında. Bu, bu odundan yapabilirim evimi arkadaşlar. Güzel oluyor bu odunda zaten. Böyle kırıyorum abi. Kır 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 kır. O sırada siz de videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için emeklerimi harcıyorum arkadaşlar. Siz de bir like'ı eksik etmeyin. Kır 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 kır. Hop, tamam. Kırdık. Hayır, başka gidemiyoruz. Ee, ne, nasıl yapacağız? dört, beş, altı. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle. Tekrardan biri seçelim ve buradan da odunumuzu kıralım arkadaşlar. Biraz alıştım artık oynamaya arkadaşlar. Bazı yerlere de yani alıştım. Giriyordum, kendi kendime oynuyordum. Bunları kıracağım, yatak lazım bize. Bunlar, bunları lazım arkadaşlar. Et, et de veriyor. Et lazım bize. Kastı bayağı. Öl bakayım. Gel bakayım buraya. Şöyle. Sen de öl. Tamam arkadaşlar. Bunu da yaptık. Aa, kuş var yukarıda. Bunu bunlarla besleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunlarla besleyebiliriz. Ama ben şimdilik beslemeyeceğim onu. Ama bunu bir yerde arkadaşlar saklayacağım ben. Diğer bölümlerde şey yapacağım. Şöyle. Ele, e. Hayır, yapamadık. Gel bakayım kuşçuk buraya. Arkadaşlar gitti ya. Şöyle ikiye alalım. Bunları da kıralım abi. Boş boş kalmasın burada. Bugün arkadaşlar eve, eve ev kurma, kuracağız arkadaşlar ve ev eşyaları toplayacağız arkadaşlar. Siz de videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle.
Kır bunları da. Kır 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 kır. Ha, kazmayla kırıyormuşum arkadaşlar. Ben de diyorum niye bu kadar yavaş kırıyor. Kazmayla kırıyormuşum. Şöyle neredeyim ben? Tamam. Buradan da hemen kır abi. Kır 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 kır. Tamam arkadaşlar. Kaç tane odunumuz oldu? Hemen bakalım. Sen de öl sen de. Gel bakayım. Nereye kaçacaksın? Ha, nereye kaçacaksın? Şöyle yüzelim. Şöyle şunu toplayacağım arkadaşlar. İnşallah telif hakkı yemez çünkü bayağı ses oluyor arkadaşlar buralarda. Bunları da kıralım. İkiye gidelim. Kıralım bunu da. Biraz güzel maden kasalım arkadaşlar biraz. Şöyle madeni kasalım. Tamam. Kas abi kas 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 kas. Tamam. Videolar arkadaşlar yorumlar yazıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim yorum yazanlara. Şu karşıda bayağı güzel var arkadaşlar. Hemen buradan biri hemen seçelim. Tamam. Bu zaten bayağı büyükmüş arkadaşlar. Şimdi şimdilik madende yaşıyorum. Ev kurmadık şimdilik arkadaşlar. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Eline de odunu almış arkadaşlar. Odunlarımı çaldı benim. Odunlarımı çaldı. Su yaratıkları arkadaşlar. Şöyle. Kır abi kır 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 kır. Tamam, bunların hepsini kıracağız arkadaşlar buradan. Bakalım kaç tane oldu. kırk beş tane olmuş arkadaşlar. Bize bayağı lazım arkadaşlar. Bir de sandığımız da var zaten. Onları şimdilik madendeki ev, evimize koyacağız. Ve o sandığı yani hepsini yani yarısını doldurabiliriz onun. Ve orada da videoyu bitireceğiz. Çünkü diğer bölüme de arkadaşlar montaj falan yapmalıyım videoyu. Montaj yapana kadar bayağı geç olacak. O yüzden öl. beş tamam. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Tamam, şimdi aşağı gidiyorum. Şöyle gidelim aşağı. Tamam. Ee, nereye koysam? Şunu kır. Tamam. Ben buraya gidelim. Şunu şunun yeriyle değişeceğim. Bunları da bunlarla birleştir. Sandığımız da varmış arkadaşlar. Hemen de bunu yapalım. Yün şimdilik lazım değil.
Kaçmış? Tamam, yedi. Yerleştirelim. sekiz. Yerleştirelim. Tamam. Eli de atalım. Bu kadar şimdi şeyimiz var ama onları şimdi dönüştüreceğiz. Tekrar bakalım. Onu nereye koyacağız? Şuraya koyacağım. Tamam. Şöyle boş. Şurası boşluk. Tamam. Hemen tıklayalım üstüne. Bunların hepsini şey yapacağız arkadaşlar. Bir tane daha sandık yapacağım ben. Tamam. Bir tane daha sandık yaptım. Başka bir şey yapabiliyoruz mu? Hayır, başka bir şey yapamıyoruz. Şöyle. Hepsini koy abi, koy. Koyamıyoruz mu? Öyle koyamıyoruz arkadaşlar. Şöyle bunları böyle böyle yapalım. Tıkla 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 tıkla. Tamam, bir altmış dört oldu arkadaşlar. Bir tane altmış dördümüz var. Tekrar altmış dört olacak. Tekrar altmış dört. İki tane oldu. Olmayacak. Bu sefer ellide falan kalacak. Yok, yine oldu. üç tane altmış dörtlükümüz oldu arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar gideceğiz. Bunları sandığa koyacağız. Ee, bunu da buraya koyalım. Açalım. Şöyle bunları şuraya koyalım arkadaşlar. altmış dört altmış dört kastık arkadaşlar. Ee, lazımsız mesela bunlar işimize yaramaz şimdilik. Ya da yemekleri alalım ya. Bunlar kalsın bize. Şunları şuraya koy. Toprak lazım olur bize. Hava da bayağı geç oldu şimdi. Yatacağım arkadaşlar gidip. Bunları şöyle. Çöpleri arkadaşlar. Bunların hepsi zaten çöp arkadaşlar. Ben burayı temizleyip geleceğim hemen. Evet arkadaşlar, düzenledim bunları. Gördüğünüz üzere hepsini düzenledim bunları. Şöyle başka yatağımız nerede bizim? Yatağımız neredeymiş? Bizim yatağımız yok mu? Şuraları kapatacağım ben. Çünkü aa yok, kapatamadık. Kır bunu. Bizim yatağımız yok mu? Arkadaşlar bizim yatağımız yokmuş. Hemen yatak yapalım o zaman. Öyle. Odun lazım bize şimdi. Biraz buradan biraz şu yeter. Şu kadar odun üstümüze kalsın. Lazım olur arkadaşlar. Yatak yapamıyoruz mu? Ee, yün, evet yün alacaktık arkadaşlar. Unuttum hepsini. Sandığa koydum. Yün de kalsın. Şöyle. Bir tane daha yatak yaptım. Diğer yatağım bilmiyorum arkadaşlar, yok olmuş. Şöyle elimize alalım.
dokuz. Şöyle. Şöyle koyalım arkadaşlar. Üstüne de basalım. Uyuyalım. Oo, sabah oldu. Günaydın arkadaşlar. Sabah oldu. Sabah oldu. Şöyle şunu da kıralım hemen. Alıştım artık arkadaşlar yani. Biraz alışıyorum. Yavaş yavaş alışacağım arkadaşlar. Burada güzel bir şey olursa hemen e, bundan bir tane alacağım. Çünkü yanımda bunlar kalsın, lazım oluyor arkadaşlar. Şunlar kalsın. Şunu al buraya. Şunu da al. Şu lazım değil zaten. Bunu da şöyle yerlerine arkadaşlar yapalım. Şu sandığa kalsın sandıkta. Şöyle arkadaşlar. Koyalım bunları. Diğer bölümde güzel bir arkadaşlar ev inşa edeceğim. Şöyle yemeği de, yemeği de koyalım buraya. Şimdi ne yapıyoruz? Kendimize bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, bir çubuk yapalım. on altı tane. Çubuklardan ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Bundan iki tane lazım bize arkadaşlar. İki tane kılıç. Ee, iki tane balta. Çok iyi. Şunları zaten şuraya koyalım. Şöyle bunların da yerini değişelim hepsinin. Şunlar da tahtalar yukarıya. Bunlar da yukarıya. Ee, başka bir şey arkadaşlar yok galiba. Evet arkadaşlar yok. Kılıncı da bunun yerini değişelim. Şunla şunu, şunla şunu. Tamam arkadaşlar. Hepsini yaptım. Diğer zaten boş verin onları. Şöyle dörtten arkadaşlar. Gidelim karşıya arkadaşlar. Şöyle yüz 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 abi. Şöyle. Aldım bunları. Kır abi kır kır kır. Burada bayağı odun varmış zaten. Güzel ağaçlar var burada. Başka kıramıyoruz. Şöyle şunları kıracağım. Yerde başka bu kaldı. Bunu da zaten evimizin önüne koyuyoruz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bunlar da alıştım artık arkadaşlar ya. Şöyle şöyle. Yapalım hemen arkadaşlar. Şöyle.
Diğer bölümde ev yapacağız arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bayağı zaten odun kastım şimdi. Şöyle. Şöyle arkadaşlar hepsini kıralım. Bu neymiş? Bunlar neymiş? Bir şey içinden bir şey geldi. Ne gelmiş içinden? Şunlar gelmiş, yok. Bunlar mı? Evet, bunlar düşmüş içinden. Kakao çekirdeği. Bunlar herhalde bahçeye falan arkadaşlar. Bahçe yapınca onları tarla yaparız arkadaşlar. Ee, diğer bölümde biliyorsunuz ki ev yapacağız. Ondan sonra köy bulacağım arkadaşlar. Evin konumunu falan hepsini alacağım arkadaşlar. Köy bulacağım. Köy bulduktan sonra orada bir hep her şeyi alacağım, köydeki her şeyi arkadaşlar. Sonra da devam edeceğiz serilerimize. Siz de arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız bu videoya iki like istiyorum arkadaşlar. Eğer iki like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. dörde tekrardan hemen şöyle kıralım. Bu başka odun aslında. Kıralım abi. Kır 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 kır. Sizler için arkadaşlar çok fazla emek veriyorum. Siz de emeğimin karşılığını arkadaşlar sadece bir like arkadaşlar. Aşağıdan bir like atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle bakalım kaç tane şeyimiz oldu. kırk bir tane bundan, yirmi tane de bundan. Hemen hemen gidelim. Kendi yerimize geldik. Hemen sandığımızı açalım. Şunları arkadaşlar bir yere atmak istiyorum yani artık. Burada kalmasın. Çok boşta kalıyorlar. Ama olsun arkadaşlar. Sonra çubuk kalsın bizde. Şimdi bunları dönüştüreceğiz. Şöyle atalım. Güzel bayağı şey de yapabiliyoruz zaten. Şöyle koyalım hepsini. bir altmış dört daha arkadaşlar. bir altmış dört daha. bir otuz altı daha arkadaşlar. Şöyle bunu da koyalım. bir altmış dört daha. Bu da on altı arkadaşlar. Az olan varsa kullanacağım onları. Ben ilk olarak arkadaşlar buradaki düzenleyeyim arkadaşlar. Burayı bayağı düzenleyeceğim. Hemen geleceğim arkadaşlar. Burayı bir düzenleyeyim. Ve arkadaşlar burayı düzenledim ben. Gördüğünüz üzere burayı da çöpleri arkadaşlar. Hepsini bunun altı arkadaşlar. Kazdım bayağı. Attım çöpleri oraya. Burada da gördüğünüz üzere hepsini tamamladık arkadaşlar. Bunlar e, e, opsi arkadaşlar. Opsi bölümdeki Evimiz arkadaşlar. Evimizin eşyaları arkadaşlar. Zaten ev yapacağım bölümde arkadaşlar toprak da bunları toplayacağız. Çünkü bunları biliyorsunuz ki fırına atıyorsunuz, cam oluşuyor. Cam, bayağı da büyük camlar falan yapacağız arkadaşlar. Burada videoyu bitireceğim. Hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle gidelim buraya. Arkadaşlar elli abone, elli abone için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz. Sizleri seviyorum. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın ve